Sohbet edelim mi? Zamanı geldi bence. YouTube kanalını da açalı dört ay kadar oldu. Twitter'da belki beş ay kadar. Ama aktif YouTube'u kullanalı üç ay falan olmuştur. Twitter'da dört ay kadar aktif. Yani çok sık yazmaya başladığım zaman odur. Bu kadar kısa zamanda YouTube'da bin yedi yüzü geçmişiz. Ee, Twitter'da da bin üç yüzleri geçmişiz. Neden biliyor musunuz? Beni şaşırtan şey şu. Ben hiçbir tweetimde beni beğenin demedim. Hiçbir tweetimde retweet yapın demedim. Beni beğenmezseniz şu kadar retweet yapmazsanız şunu vermem demedim. Ben sadece gözümü kapadım, gördüğümü yazdım. YouTube'da hiçbir videonun köşesine kanalıma abone olun yazısı bile koymadım. En önemli videolarda, en önemli zamanlarda bile yorum yaparken, sistemin yorumunu yaparken araya ya işte kanalıma abone olun cümlesini ağzımdan bir kez olsun söylemedim. Ama durum böyleyken, hiçbir şey söylememişken bu kadar ilginiz, bu kadar alakanız beni son derece onurlandırdı. Herkese, ayrı ayrı herkese teşekkür ederim. Çok onur duydum, çok mutlu oldum. Ee, elimden geleni de bu konuda yapmaya çalışıyorum. Daha titiz davranmaya çalışıyorum. Ee, ben bütün bunları sadece yapmış olduğum algoritma sistemi tanıtmak için gözümü kapadım. Hiçbir duygumu katmadan direkt söyleyip geçtim, direkt yazıp geçtim. Bir de hiçbir zaman şunu söylememişimdir. Söylediklerim benim yatırım tavsiyesi dememişimdir. Çünkü hiçbir zaman söylemlerimin içine duygularımı katmıyorum. Hala da demiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir benim söylediklerim demiyorum. Çünkü duygularımı katmıyorum. Sistemin görüntüsünü atıyorum. Sistemin videosunu atıyorum. Bu çizginin altında satarlar, üstünde alırlar diyorum. Sistem atıyorum. Çünkü karşımızdaki sistem, yapmış olduğumuz bu sistem duyguları olmayan bir sistem. Altında nasıl sattıklarını biliyoruz. Üzerine rally yaptıklarını biliyoruz. İşte duygusu olmayan bir sistemi ekran görüntüsü ve sadece videosuyla çizginin altı üstü diyerek anlatıp geçiyorum. Ee, ama dönüşleriniz çok muhteşem. Sayımız gittikçe arttı, kalabalıklaştı. Bundan son derecede onur duydum. Herkese ama herkese çok ama çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsınız. Çok kişi tanıdım. Ee, ünlülerden tanıdım. Bir iki kişi değil. Ee, nasıl ulaştılar bana bilmiyorum. Çeşitli vasıtalarla, çeşitli yollarla ulaştı. Gittikçe ismimiz yayılıyor. O da güzel. Ben manevi kısmından ziyade herkesin ekranını açtığında sistemi kullananların burada Aydın Banaz yazması benim için en büyük onurdur. Buydu amaç aslında. Bu kadar kısa zamanda bu yola gelmek, bu kadar hızlı gelmek sizlerin sayesinde oldu. Hiçbir reklam yapmadan, hiçbir şey yapmadan, duygumu katmadan sadece gördüklerimi anlatmaya çalıştım. Eyvallah.